Müjde Ar'dan telif isyanı. Sinan Çetin'e dava açtı. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Müjde Ar, başrol oynadığı filmlerin izinsiz şekilde televizyon, dijital platformlar ve sosyal medyada yayınlandığı gerekçesiyle Sinan Çetin'in sahibi olduğu Plato Film Şirketi'ne İstanbul Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'nde telif davası açtı. Ar'ın avukatı Bişar Abdi Alinak, sanatçının haklarının yazılı bir devir olmadan kullanılamayacağını belirterek Plato Film'in bu yapımlardan gelir elde ettiğini ve Müjde Ar'ın hiçbir gelir almadığını vurguladı. Dava dilekçesinde izinsiz kullanımın engellenmesi, üçüncü kişilere devrin önlenmesi ve filmlere tedbir kararı konulması talep edildi. Müjde Ar, maddi ve manevi zararlarının karşılanmasını istiyor. Videoyu beğendiysen arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Düşüncelerini yorumlara yaz. Gündemi birlikte tartışalım. Nova T V Medya hesabını etiketle, yorumların ekrana gelsin. Unutma, Nova Shorts etiketiyle paylaş, sesin duyulsun. Sanatçının hakkı korunmalı diyorsan bu videoyu yay.
Trump and Musk arasında sert savaş, Epstein iddiası ortalığı karıştırdı. A B D Başkanı Donald Trump ile iş insanı Elon Musk adeta savaş başlattı. Trump, ona çok yardım ettim ama nankörlük yaptı. Musk ise X'te yanıtladı. Ben olmasaydım seçimi kaybederdi. Vergi indirimi tasarısı kıvılcımı ateşledi. Trump, elektrikli araç zorunluluğunu kaldırıyoruz. Musk, tasarıyı bana hiç göstermediler. Ve en büyük bomba, Musk, Epstein belgelerinde Trump'ın da adının geçtiğini iddia etti. Bu yüzden dosyalar gizli tutuluyor, dedi. Bu gerilim Tesla hisselerine de yansıdı. Hisseler yüzde ondan fazla düşerek iki yüz doksan sekiz dolara kadar geriledi. Musk'tan azil çağrısı da geldi. Trump gitsin, yerine J D Vance gelsin. Tüm dünya bu kapışmayı konuşuyor. Elon Musk'tan şok Epstein iddiası. A B D Başkanı Trump ile yaşadığı büyük kriz derinleşiyor. Vergi indirimi, Beyaz Saray'dan kovulma iddiası, azil çağrısı ve sarsıcı belgeler. Bu videoyu kaçırma, paylaşırken Nova T V Medya hesabını etiketle, sen de tartışmaya katıl. Nova Shorts etiketiyle görüşünü paylaş, biz de senin yorumunu yayına taşıyalım.
Ee, Tesla hisseleri yüzde ondan fazla değer kaybetti. Bu kavganın şirketlere etkisini nasıl değerlendirirsiniz?
Bu tarz açıklamalar yatırımcıları tedirgin eder. Siyasetle bu kadar iç içe olan şirket C E O'ları risk faktörü oluşturuyor. Özellikle seçim öncesi böyle çıkışlar yaygınlaşabilir.